Rastgele Minecraft gerçekleri. dokuz tane kömürden üretilmiş bir kömür bloğu dokuz kömürün kendisinden sekiz kat fazla eşya pişirebilir. Aksolotlar kurbağa larvalarına saldırabilir. Bu oldukça iğrenç. Bir sebepten dolayı nilüfer yaprağına ihtiyacın varsa oltayla tutabilirsin. Bilinmeyen bir diğer detay ise Enderman'lerden kurtulmak için gerekli yüksekliğin kaç blok olduğu. Enderman'lerin boyu üç bloktur. Bu da demek ki Enderman'leri hasar almadan öldürmek için üstü kapalı bir alanda ve üç blok uzakta olursanız size uzanamazlar. Ama aslında sadece bir blok ve bir basamak yerleştirirsek de bir sebepten dolayı bize hasar veremezler. Bir diğer tuhaf olan şey ise Hoglinlerin zırh askılarına saldırıyor oluşları. Hoglinler neden zırh askılarına kafayı takmış bilmiyorum ama eh, End City'ler on beş W otuz bir A sürümünde oyuna ilk eklendiği zaman End gemilerinin içinde hız efekti veren bir fener oluşuyordu. Artık böyle bir şey olmadığı için oldukça mutluyum çünkü o zaman Wither'ı çağırmanın hiçbir anlamı kalmazdı.